Herkese merhaba arkadaşlar. Düştüm. Düştüm, kötü düştüm. Uzun aradan sonra Bilal'le video kanalı, kanalı, video değil kanalı yeniden açmaya karar verdik. Yakında es, lan niye çıkmadı? Heh, çıkmış çıkmış. Ee, yakında sizlerle beraber çok güzel şeyler sizleri bekliyor. Benden söylememesi. O ne, bu ne ulan? Oyunu da oynamıyor, oyna oyna. Unuttum. Me. Bu seriye kesin Bilal lazım. Bilal'siz olmaz bu. Ben bir bok bilmiyorum bunda. Biliyordum yine. Tepede ne varmış biliyor musunuz? Sırf bunlar varmış. Aha kömür var. Ben buraya ev mi kursam ya? Acımdan gebereceğim ya. Ben şöyle şuraya şöyle ineceğim ya. Tık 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 inmeye bak ya. Şikil. Hop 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 hop. Hop aşağıda zombi. Oo ben buraya bir ev kurarım ya. Oh bunun, bunun altında çok güzel şeyler var. Ben buraya bir ev kurayım. Allah Allah. Güzel şeyler var bak. Ben şuraya kurarım. Kafa rahat. Bak şimdi. Oğlum iyi ulan oyunu unutmuşuz abi. Ee, şimdi yemek bulmam lazım. Zım. Zım. Lay. Hmm, nasıldı o? Şöyle miydi? O zaman şöyleydi hani. Bir tane ben şundan yap yapacağım. Bir tane şundan mıydı? Şöyle miydi o? Şundan yapacağım. Tamam. Bu kadar. Hadi yola. Ee, bir şeyler bulmam lazım benim ya. Acımdan öleceğim. Ölüyorum ana. Oha lav var şurada.
Bunlardan yemek gelmiyordu değil mi? Oyunda niye drop oluyor? Bu ne lan? Domuzcuk. Domuzcuk sesleri. Aha da buldum. Ver domuzcuk. Domuzcuk. Ver bakayım sen de. Nice. Allah. Kesin öleceğim. Dur şunları da alacağım. Sen in bakayım oradan aşağı. Helal. Oha üç tane geldi. Bu ne lan? Oo, ben buradan girerim acı. Şimdi. Şimdi bak. Ben diyorum ki eski yere ben bir gideyim. Şu beni idare ettirene kadar ya da eski yere ben hiç gitmeyeyim. Ben şunu kırayım. Neredeydi o yer? Burada. Tamam. Ee, ben şuraya bir ev yapacağım. Akıllara zarar. Taşlık alan. Taş sıkıntım olmayacak. Ee, ya da çok değişik bir şey yapacağız. Şimdi şundan bir yapalım ilk önce. Bu önemli. Sonra olmuyormuş. Niye olmuyor? O zaman su kabiliyat. İşte. Düğme. Ne yapıyorum şu anda hiçbir fikrim yok. Ee, ne yapacağım hakkında da bir fikrim yok. Ben ne yapacaktım oğlum? Ne yap? Bu ne lan? He, ne yapacağımı da unuttum. He, tamam dur hatırladım. <laughs> Allah Allah. Hey, poh da çıkabilir. Kır abi. Şunları ben ölmeden yapılacaklar listemde hayatta kal şeyini bir yapalım. Ben de o sırada birazcık daş toplayayım, daş.
Evimizden fazla uğraşmayacağım ama evimiz burası olacak. Bu kadar yeter mi? Ya yeter ya. Mağaranın içine ev yapacağım. Değişik bir şey olacak. İlk önce şunu bitireceğim. Şu tahtalardan kurt kurtulacağım. Ondan sonra bir tık daha büyüteceğim. Şu bitsin istiyorum. Elimde kalmasın. Bu kadar da şeyim yani. Ne derler bilmiyorum. Ama bir şey. Aşağıda bir şeyler var. Ulan. Geber ulan. Geber. Ben şunu bir tık daha büyüteceğim ya. Benim ulan kapalı alan korkum var benim. Hadi bit kardeşim. Heh şükür. Kırşa. Daha aslı. Tık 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 tık. Şu oldu mu? Oldu. Helal be. Şunu da alayım ben. Şuradan ben bir tık daha büyüteceğim. Hmm. Aşağımız çok büyük bir maden. Efsane büyük. Tık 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 tık. Dur. Bir şey daha yapacağım. Şunları da bir büyüt abi. Hani ev gibi ev şeklinde görünecek ama ev olmayacak. Çok değişik bir şey yapacağım ya. Tamam. Şunları da alayım. Allah, güneş batıyor. Ee, odunlarımız nerede? Şöyle miydi? Nasıl lan yatak yapımı? Değil. O zaman şöyle mi? Aynen. Yatağımızı şuraya koyacağım. Sen gel. Hmm, yanlış yaptım.
Şunu da şöyle koyacağım. Oo güzel. Şimdi şimdi geldik zurnanın zırt demediği yere. Şimdi ben diyorum ki bak şimdi şöyle yapayım. yirmi dokuz. Hmm. Bu etrafa yetecek mi lan? Tabii şunu da o zaman kaldırmak lazım. Şunu da şöyle koyacağız. Ben yanlış yere koydum. Şöyle yapacağız. Bak diyorum ki şöyle olsun. O zaman burası da şöyle olacak. Zombiler çıkmış. Ben bir uyuyayım. Korkuyorum çünkü korkuyorum. Ben korkmak. Şaka şaka boş. Ee, neredeymiş? Ee, sonra şöyle. Şunları ben bir öldüreyim ya. Şunları şöyle, şunları açayım. Ya da patlamasına izin mi versem? Patlasana karşı. Ya da hmm, barutunu kullanır mıyız? Ulan yanıyorum. Kesin öldüm. Rip. Ama ama bu akıllı beynimiz. Ya gördün mü? Ya sen beni öldürürsün de cenazene ben gelirim. Bak yok yok yoksun ortalıkta bak. Akıllı olacaksın. Aklını alırım. Ya işte buradan da benim noob noobluğumu anlayabilirsiniz ama o yüzden diyorum Bilal de lazım diye. Dinleyen yok ki. Hey yavrum hey, sen kimle uğraşıyorsun? Creeper'mış. Alayınıza gider oğlum. Burada baba var baba. Şunları da alacağım. Me. Ben ne yapıyordum lan? He, dur. Siz kimle uğraştığınızı da bilememişsiniz. Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan.
Tırrekler. Sizi kim yetiştirdi? Siz kime yalamasınız ulan? Kır. Sizi gidi tırrikler size. Dur. Çıkamıyorum. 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 Şöyle. Şöyle. Şunu da şöyle koyduk mu? Bitiyor. Az kaldı. Yani anladınız mı kardeşimler? <clears throat> Evimiz öyle olacak. Evimiz güzel olacak. Ee, hemen zaten arkada da şeyini göreceğiz. Hani hemen aşağımızda da maden var. Madene değineceğiz diğer bölüm. Diğer bölüm Bilal'i de yanımda getireceğim. Çünkü ben korkayım. I am korkmak. Ben şu anda sadece, e, takılıyorum. üç beş bir şeyler yapayım böyle teknik şeyleri. Evdir, carttır, curttur filan. Şöyle yapsam. Evet, şimdi bak. Yok, öyle olmasın o. Şöyle yapacağım. Şöyle olsun. Şu... Ben koyulmuyor. Koyulmuyor. Hmm, ben de böyle yaparım ulan artistiniz ki. Ya şöyle şuralarda falan koysaydı ise. Aha dur lan buldum. Şöyle yapsam. Dur yine yanmayayım ya Allah için. Hayır. E, yere koyuluyordu kabiliyat. Hey. Hmm, şimdi anladım. Dur gitme. Dur böyle olmaz. Şöyle yapacağız. Öleceğim ulan.
Tamam, şunları da kırır kırır geçsin ya. Bunlar bana lazım olacak. <clears throat> Tamam. Şimdi ee, ne yapalım? Dur şunları da kırayım. Tabii bununla da kırmak çok saçma oldu ama neyse. Bir tane sandık yapalım hemen. Nasıl lan sandık, böyle miydi? Hmm, şuraya şöyle koyalım. Şunları şöyle. Bu ne lan? Açık gri yün. Bilal'e ben yün toplayayım. Bilal değil, koyun. Koyun ne kadar çok var lan burada. Koyundan et düşse var ya. Of, aç kalmayacağız lan. Evimiz güzel oldu. Hmm, şey yapayım dur. Nerede? Ha, burada. Bir tane daha yatak yapalım. Şöyle değildi tabi. Şöyleydi. Yamayacıma koyayım. Ee, şurayı da nasıl ben kapatabilirim ya? Bu ne oğlum? Dur orayı ben şuraya kapatacağım. Ecuk daha çıkayım. Ecuk daha. Dur şunu kıracağım. Hayır ya, niye yok? Aman dur şöyle yapacağım. Heh. Burası mı? Al. Yanar mı bu? Vallahi yanar. Dur bakayım, izleyeceğim. Yanmıyor. Niye yanmıyor aslında? Ya bence yanması lazım değil mi? Aa şey de bitti lan. Yo, aşağıda var. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Azalıyor herhalde, bakayım. Vallahi azalıyor. Düşsem ölür müyüm lan? Sonuçta lavın üzerine düşüyorum ama.
Hani can götürür mü acaba? Yani lav bu can götürür de düştüğümde götürmüyordur. Bakacağım. Götürüyormuş lan. Sakın sakın denemeyin. Götürüyormuş harbiden. Hani düştüğümde denize düşermiş gibi mi oluyor dedim de götürüyormuş. Hadi yürüyün git be. Evet, ee, dilerseniz bu videomuzun sonuna gelelim. Tatlış bir evimiz oldu. Aşağıda maymuncuklar var. Ee, diğer bölüm Biloş da gelecek. Bilal. Ee, o daha iyi anlıyor bu tür konulardan. Herkese iyi günler. Bay bay.